Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft'ın yirminci bölümüyle karşınızdayım. Sanırım yirminci bölümüydü. Arkadaşlar üstte gördüğünüz gibi dört tane yetenek var. Yani e, hız var, çabukluk var, kuvvet ve dayanıklılık var. Bugün çok enerjiyim nedense. Şöyle arkadaşlar ben bunu büyüttüm bayağı bir. Bu arada bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün buraya bir tane dükkan gibi yer yapacağız. Hatta ev olacak yani neredeyse. Güzel olacak. Bu dörtlü oldu. Yani dörtlü güzel oldu. Bayağı bir şey öldürdüm zaten. Wither. Var ya öldüm ya. Gittim obsidyen bulmak zorunda kaldım. Var ya neler neler yaptım. Bu arada da arkadaşlar elimdeki malzemelerle şuradan şey yaptım. Orman tapınağı buldum eski evime giderken. Orada e, neydi ya? Adımı şey kamış, şeker kamışı değil de bambu bulacaktım, evet. Bambu bulacaktım. İşte gittim eski evimin oraya. Ondan sonra tapınak buldum bir tane. E, ben de e, bir tane yer yaptım işte, böyle kitap yaptım. Bu kitaba yazıyorum artık. Bulduk, bu, bulduklarımı falan söyleyemedim. Şimdi şöyle ya. Eve gidip ben bir şey yapayım. Biraz kasıyor sanki. Yemek alacağım bir tane biraz. Ne alsam? Şu şunları alalım. Bu arada da köy buldum bir tane daha. Her yerde köy var. Ee, ben bir de ne yapacaktım? Şunları koyacağım. Daha yer yok. Ee, ne yapsak? İkinci bir sandık mı çıkarsak? Şimdilik şuraya koyacağım. Benim bir tane crafting table'ım vardı. Nerede? Alt kata koydum ben. O zaman ben şuradan bir tane şey yapayım. Köyde bu arada da e, bir tane fıçı buldum. Bir de e, haritacılık masası buldum arkadaşlar. Bugün çok hızlı konuşuyorum. Bir de çok enerjiyim. E, şöyle bu kalsın. E, gerekli olan malzemeler şu burada kalsın. Şimdi odun alacağım ben. Doğru ya arkadaşlar, odun alacağım. Bu arada da papağan buldum o yerde. Bunları evcilleştirdim. Ee, ben biraz o ladin topladım. Şöyle alalım. Burada zaten varmış. Bayağı varmış.
Şöyle alıyorum. Almışım. E şimdi de şunu alalım. Bu da ladin. Ladin dedim. Ladin. E şimdi gidelim o yere. Gidelim arkadaşlar. Şimdi ben e, arkadaşlar çatıyı böyle yapacağım. Buradan bir, iki, üç blok. Ondan sonra şöyle alalım. Nasıldı? Heh. Şuradan şöyle. Tekrar böyle ve nasıl? Şöyle. Güzel oldu mu? Evet, zaten böyleydi de bu böyle, evet. Böyle. Şimdi e, aynen ben buraya ayarlamıştım zaten. Yine bir boşluk bırakıyoruz. Nerede benim e, ot şeylerim? Şöyle bir, iki, üç. Ondan sonra şöyle, şöyle ve şöyle. Böyle. Ondan sonra da şimdi ne yapacağız? Buraya şey yapmak istiyorum. Şunu kıralım. Güzel olur mu? Böyle değil ya. Aa doğru ya. Bir dakika, şuraya bir tane koyayım. Tamam. Şöyle bunları da kıralım. E bence güzel oluyor. Şuraya da bir tane koyalım. Şunu da kıralım. Bu arada da e, bunları da şöyle soyacağız. Tekrar buraya da yapalım. Şunu şöyle koyalım direkt. Tamam böyle. Şimdi buralara şöyle ikişer tane koyuyorsunuz ve böyle çatımız. Ben şu üstte kalanları böyle alayım. Böyle bu maden ocağı gibi bir şey olacak ama bu ev olacak arkadaşlar. Şimdi buranın üstünü biraz toprakla, toprakla kaplayacağım. Şimdi toprak nereden alabiliriz? Arıyorum, buradan alabiliriz.
Şöyle biraz buraları sömüreceğim. Yani toprak toprak toplayacağım. Bu arada da elmas kazmadan daha hızlı kırıyor. Bu. Oğlum korkuyorum lan, bu ne? Nesin sen? Oyun kasıyor. Aa, anam buradan çıktılar. Ana çıktılar. Nasıl çıktı la o? Neyse bir tane çıktı, bir şey olmaz. Şöyle şuraları da kıralım. Şöyle alalım bunları. Oğlum, ne oluyor lan? Tamam, şimdi buranın üstünü e, toprakla torpakla kaplayacağız. Torpak. Şöyle biz de çıkalım. Şuranın üstünü böyle full toprak. Ee, şimdi ne yapabiliriz de? Şunları koyalım. Böyle oldu. Biraz daha uzatacağız. Anam düştüm. Evet, güzele benzemeye başladı. Üstünü böyle kapatacağız. Şöyle bir iki blok daha. Bu arada da arkadaşlar bunun e, üst katı da olacak. O yüzden koyuyorum. Üst katını başka bir bölüm yapmayı istiyorum. Planlıyorum. Şöyle bir tane daha yapalım. Üç tane kaldı. Nereden alabiliriz? Şura, şuralardan alalım. Sömür. Şöyle çıkalım.
Tamam. Ee, hatta tamam değil, ben niye tamam dedim. Şuradan toplayacağım. Gidelim. Şöyle. Oğlum bu da bu da mı yetmedi? Neyse bu kalsın. Böyle oldu. Şimdi uçarak gidelim. Bu papağanlar da çok tatlı ya. Özellikle mavi papağan. Mavi papağanı görmediyseniz göstereyim şurada köşede. Bu da beyaz. Şöyle yemek de yiyelim. Gidelim. Oğlum bir çıkmayın lan. Çıkıyor bunlar. Şöyle. Ay ne yaptım ben? Heh, üstünü yaptık arkadaşlar. Tabii ben buraları doğal e, yapacağım. Yani doğal olacak. Şimdi buranın içini kazacağız. Şöyle kazıyım. Heh. Şimdi kenarları da kazıyım. Nasıl yap? Ha arkadaşlar bu arada da e, meşeye de ihtiyacım var. Meşe tahtası. Şöyle gidelim yapalım yani. Ne gidelim diyorum ben. Bu arada da kalkan G G kırılmak üzere. Ben biraz video dışında canavarlarla dövüşüyorum. O yüzden arkadaşlar. Tamam. Ee, şimdi bize e, şey lazım da unuttum adını. Meşe lazım, meşe tahta. Hıp hızlı gidiyoruz ya. Şöyle meşe tahtamız var. Şöyle iki stack alalım.
Oğlum ne oldu lan? Daha ne oldu? Duvardan duvara gittik. Şuraları da kıralım. Bir tane daha üst. Tamam. Şeyden buradan gözükmüyor değil mi? Evet, gözükmüyor. Kıralım şuraları da. Şöyle. Tamam. E, şimdi arkadaşlar e, bu meşelerle ne yapacağız diye sorarsanız crafting table'ımı alayım. E, nereye koysam şuraya, şuraya koyayım. Şöyle biraz şey yapalım, tahta. E, şimdi bu tahtalarla merdiven yapacağız. Bu merdivenlerle de e, ne nereden başlasak diye bakıyorum. Şuradan da şuradan da ilk önce buraya şey koyalım. Şöyle buralara da şöyle meşe koyuyoruz. Sonra da şuraya şöyle. Tabi buralar e, şey olacak. Yani hep tahta olacak. Hatta burası böyle, buralar böyle. Şöyle koyalım. E, ondan sonra da e, bize merdiven lazım. Slab yani. Tamam. Şimdi üstünü de şöyle kaplayalım. Yani bir tane. Tekrar şöyle ama olmuyor. Neyse şöyle yapalım. Yok, geçilmiyor. Ya buranın üstünü şöyle tam blok yapsak güzel olur mu? Bakıyorum. Güzel oldu evet la. Bayağı güzel oldu.
Şöyle üstünü de şöyle. Şurayı da şöyle kapattık mı böyle böyle olacak. Şimdi ben Ladin'den bir tane şey yapacağım. Kapı. Ama ilk önce zemini şey yapmamız lazım. Şöyle güzel bir şey oluyor. Yani güzel bir kapı oluyor. Kapının şekli güzel hatta. Ama ben şunu değiştirmek istiyorum. Yani e, şuraları da kır. Normal çimen var mı bizde? Yok. E şimdi ben buraya bir tane şeylerimi atacağım. Gereksizleri. Şöyle attım. Çimen alayım iki tane şuradan. Şöyle normal şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bu kapıları içten koyacağım. Tamam, şimdi çok daha güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar e, şimdi ne yapalım? İlk önce kendime Ender Chest yapmak istiyorum da. Neyse. Buranın içini düzenleyeceğiz. İçine girelim. Şu crafting table'ı da alayım. Merak etmeyin arkadaşlar, bu arada bunlar silinecek. Yani silinecekler. Ee, şöyle şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar biraz şundan alacağım. Ee, nasıl yapabiliriz? Bu arada güzel bir şey biliyorum. Yani build. Güzel bir build. Şöyle bir tane şundan alalım. Şu tuğlalardan, tuğlalardan da yapacağım. Full, tamam full yaptık. Ee, ne atabilirim? Şöyle şu taşları atacağım. Şimdi de e, şuradan şunu alalım. Tamam. E, şimdi ne yapacağız? Şuraları kıralım bir tane. Bir blok buraları kırıyoruz.
Çünkü bura duvar olacak, o yüzden. E, şimdi bu tuğlaları da e, döşüyoruz. Kasma var ya. Lag var. Kasma. E, burayı da bir tane tık açalım. Bir tık açalım. Tamam. E, şimdi e, şuralara şunları döşeyelim. E, aklımda güzel bir build var. Yani build. E, şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. E, nasıl yapacağız? Yani şuraya bir tane, şuraya bir tane ve şuraya bir tane şu. Evet, bu böyle arkadaşlar. Şöyle ikili ikili, sonra bir tane bundan. Buraları da chest falan koyarız, güzel olur. E, şimdilik şöyle yapacağım. Şöyle biraz daha yapalım. Yanlış oldu. E, güzel oldu. Şimdilik burası e, güzel oldu bence. Şimdi benim meşalem var. Buraları şöyle kenarlardan biraz aydınlatayım. Hatta şunu üstüne koyabilseydik koyardım. Şöyle şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar e, şurayı biraz daha açacağım. Şimdi arkadaşlar ben e, şuraya kadar buraları açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, buranın dükkan olmasına karar verdim. Bitirdim de. İçini bitirdim. Yani e, ne dükkan olsun yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ee, şey ama ben e, şeker kamışı farm kurduğumuz için şeker kamışı e, dükkanı olsun istiyorum. Ve arkadaşlar böyle. Yani dükkanımız böyle. Çok güzel oldu. Yani şuraya sandık koyarız. Buralara alacak şeyler koyarız. Çok güzel olur. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bayağı güzel bir videoydu. Dükkan yaptık. Ee, şeker kamışı dükkanı olacak. Onun lan patladı ya. Allah belanı versin senin ya. Şöyle şunu da kazalım. Şöyle biraz daha alalım ya. Şerefsiz Creeper geldi patlattı buraları. Pis Creeper. Şunu şuraya koyalım. Ve eskisi gibi oldu. Ama şunları beğenmedim. Yerlerini beğenmedim. Bayağı güzel oldu. Şimdi yatmaya gidelim. Şey gidelim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. doksan üç abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Bayağı güzel bir video oldu. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hanım ne oldu? Hadi siz çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.